Merhaba arkadaşlar. Bu videomda bilimsel araştırma merkezlerinden söz edeceğim. Geçmiş zamanlarda bilimle uğraşan insanlar bu işleri bireysel ferdi çabaları sonucunda yapmaktaydılar. Merak duygularını gidermek adına bir şeyleri araştırıyorlar, öğreniyorlar, kitaplara geçiriyorlardı. Daha sonraları hükümdarlar bu insanlara sahip çıktılar, bazı hükümdarlar. Kütüphanelerinde, saraylarında görevler verdiler. Daha sonra işte medreseler bizim kültürümüz için, başka kültürlerde başka eğitim birimleri devreye girdi. Bilim insanları burada toplandılar, faaliyetlerini daha derli toplu, iletişim halinde gerçekleştirdiler. Tabii günümüzde bu zirveye ulaştı. Artık bilim insanları bireysel, ferdi çabalar yerine üniversitelerde yapıyorlar bu işi. İşte şirketlerin bünyesinde araştırma merkezleri var, Ar-Ge birimleri var ya da sadece Ar-Ge'ye yönelik şirketler var. Ve bunun yanı sıra üniversite dışında olabilen, devletlerin desteklediği ya da özel kurumların desteklediği araştırma merkezleri de bu işi yürütüyor. Dünyada pek çok araştırma merkezi var arkadaşlar. Ama bizim lise fizik müfredatımız bunların 6 tanesini içermekte. O yüzden de bu videomda 6 tanesinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, Türkiye'deki bilimsel araştırma merkezleri dediğimizde aklımıza gelen 3 tanesi TÜBİTAK, TAEK ve ASELSAN'dır. TÜBİTAK çeşitli bilim dallarında, yani hemen hemen her tür bilim dalında yapılan araştırmaları destekleyecek şekilde organize edilmiş bir kuruluştur. Bu tür faaliyetleri kendisi yürüttüğü gibi, kendine ait araştırma birimlerini yürüttüğü gibi üniversitelerde ya da üniversite dışındaki araştırmacıları da finanse edip desteklemekte, bu şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. TAEK diye kısalttığımız kurum da Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'dur. Radyoaktivite, işte nükleer fizik, yani atomla ilgili konular Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun araştırma alanındadır arkadaşlar. Aselsan da bir mühendislik kuruluştur diyebiliriz. Askeri elektronik sanayidir. Burada askeri sistemlerden, işte gözetleme sistemlerinden haberleşme sistemlerine kadar teknolojiler üretilmekte ve geliştirilmektedir. Dünya genelinde ise en ünlü araştırma merkezleri diyebileceğimiz 3 tanesi CERN, NASA ve ESA'dır. CERN, Avrupa Parçacık Fiziği Laboratuvarı'dır. Kilometrelerce uzunluktaki hızlandırıcı denilen sistemlerde deneyler yapmakta, milyonlarca volt elektriği kullanarak deneyler yapmakta, atom altı dünyada önemli bir yer edinen parçacıkların fiziksel özelliklerini ve yapılarını araştırmakta. Pek çok Nobel'lik buluşa imza atan bilim insanlarının yolu CERN'den geçmiştir. Yine sizin en çok bildiğiniz kuruluşlar NASA. NASA Amerikan Uzay Ajansı'nın kısaltmasıdır. Uzayla ilgili önemli çalışmalar yapmakta. İşte Ay'a insan göndermek, uzay istasyonlarına insan göndermek, Mars görevleri, Güneş sistemi dışındaki görevler ve daha pek çok araştırmayı NASA organize ve finanse etmektedir arkadaşlar. Yani NASA kendi bütçesini bu şekilde kullanmaktadır. ESA da NASA'nın benzeridir arkadaşlar. Bu da Avrupa Uzay Ajansı'dır.
Uzayla ilgili çalışmaları Avrupa bünyesinde yürüten kuruluştur. Tabii bunun dışında her ülkenin kendine ait araştırma merkezleri vardır. Ama dediğim gibi bu 6 tanesi bizim lise fizik müfredatımızda geçtiği için bunlardan söz ettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.